Geçen hafta BIST yüz endeksinin dokuz bin beş yüz puan seviyesinin üzerine yeniden test etmeye başladığını görmüştük. Eğer endeks dokuz bin iki yüz elli puanın altında kalmaya devam eder, burada kapanışlar yapmaya devam ederse bunun endeks üzerindeki kısa vadeli görünümü bozma riski söz konusu. Tabii altın fiyatlarına baktığımızda burada üç bin beş yüz dolar seviyesinde üzerinin test edildiğini görmüştük. Değerli metallerin geçen haftalarda gördüğü seviyelere tekrar ulaşması önemli ölçüde zorlaşmış durumda ki zaten altın fiyatlarına baktığımızda da konsolidasyon sürecinde olduğunu, denge bulmaya çalıştığını görüyoruz. S and P beş yüz endeksinde tamamen haber akışı piyasalara yön veriyor gibi görünüyor. Özellikle gümrük vergilerine dair haber akışının burada belirleyici rol oynadığını görüyoruz. Merhaba, ben Murat Akyol. Her zaman olduğu gibi piyasaların görünümünü hafta ortası itibarıyla birlikte değerlendireceğiz. Geçen hafta BIST yüz endeksinin dokuz bin beş yüz puan seviyesinin üzerine yeniden test etmeye başladığını görmüştük. Ancak burada dikkat çeken nokta şuydu. E, endeks dokuz bin beş yüzün üzerini test etmesine rağmen, bu seviyeye yönelmesine rağmen hacimlerin e, bunu çok fazla desteklemediğini görüyorduk. Hacimlerde aşağı yönlü bir eğilim vardı. Yani bu daha net bir ifadeyle anlatmak gerekirse aslında e, yükselişlerin, yukarı yönlü denemelerin çok güçlü bir zemine oturmadığını gösteriyordu ki yeni haftaya başlarken de zaten endeksin güç kaybederek başlaması bu açıdan bakıldığında, en azından teknik bir bakış açısıyla değerlendirildiğinde çok büyük bir sürpriz olmadı. Yaklaşık üç haftadır bakıldığında endeksin aslında bir bant hareketi sergilediğini görüyoruz ki bu bandın yukarısı dokuz bin beş yüz elli puan olarak kabul edilebilir. Aşağısı da dokuz bin iki yüz elli puan civarı diyebiliriz. Dolayısıyla bu bandın içinde belirgin bir sıkışma söz konusuydu. Ama dün itibariyle, dünkü kapanış itibariyle baktığımızda endeksin dokuz bin iki yüz elli puan seviyesinin altında kapanış yapmaya başladığını gördük. Bunun riski şu: eğer endeks dokuz bin iki yüz elli puanın altında kalmaya devam eder, burada kapanışlar yapmaya devam ederse bunun endeks üzerindeki kısa vadeli görünümü bozma riski söz konusu. Böyle bir senaryoda aşağıda takip edeceğimiz ilk destek noktasında tabii ki dokuz bin puan bölgesi oluşturacaktır. Dolayısıyla bu eğilimin devam edip etmeyeceği bize gelecek haftalar açısından da önemli bir sinyal verecektir. T L açısından baktığımızda ise Nisan ayında dolar karşısındaki kayıp yüzde biri aşmış durumda. E, sepet karşısında da aslında benzer bir tablo söz konusu. yüzde dört buçuğa yaklaşan bir kayıp var. E, bunu gelişmekte olan ülke para birimleri ortalamasıyla kıyasladığımızda T L'nin zayıf bir eğilim sergilediğini görüyoruz Nisan ayında. Tabii bu şu açıdan da önemli. Biliyorsunuz Merkez Bankası sürekli reel açıdan e, güçlü, reel açıdan değer kazanan bir T L'ye vurgu yapıyordu. Mart ayında bunu görememiştik. Özellikle Mart ayının ikinci yarısında sergilenen zayıf performans nedeniyle. Nisan ayında da tabii sepet karşısındaki yüzde dört buçukluk değer kaybı önemli bir değer kaybı. Bunu enflasyon beklentileriyle tabii kıyaslamak gerekiyor. Nisan ayında enflasyonun yüzde üç nokta iki, yüzde üç nokta üç civarında artış göstermesi bekleniyor. Dolayısıyla Mart ayında olduğu gibi aslında Nisan ayında da T L'nin reel açıdan değer kazanma ihtimali bugün itibariyle bakıldığında oldukça zayıf görünüyor. Son dönemde yatırımcıların yakından takip ettiği enstrümanların başında altın da geliyor. Değerli metaller e, yakından takip ediliyor. Tabii altın fiyatlarına baktığımızda burada üç bin beş yüz dolar seviyesinin de üzerinin test edildiğini görmüştük. Burada tabii ki birkaç önemli sebep vardı. En önemli sebep gümrük vergilerinin artış göstermesi ve bunun da büyüme üzerindeki riskleri arttırması e, idi. Bu da tabii ki merkez bankalarını faiz indirimlerine biraz daha yaklaştırıyordu. Diğer taraftan dolar üzerinde oluşan baskı da E, tabii ki değerli metallerin yukarı yönlü eğilimini önemli ölçüde desteklemişti. Fakat e, son bir haftaya baktığımızda aslında dolardaki değer kaybının yerini daha dengeli bir görünüme bıraktığını görüyoruz. Bunun yanında e, gümrük vergileri tarafında da e, tarafların yaptığı açıklamalar aslında biraz daha uzlaşmaya yaklaşıldığına işaret ediyor. Bu ikisini üst üste koyduğumuzda değerli metallerin geçen haftalarda gördüğü seviyelere tekrar ulaşması önemli ölçüde zorlaşmış durumda ki zaten altın fiyatlarına baktığımızda da son dönemde yukarı yönlü tepkilerden ziyade daha çok konsolidasyon sürecinde olduğunu, denge bulmaya çalıştığını görüyoruz. Burada tabii ki teknik açıdan da değerlendirme yapmak gerekirse özellikle üç bin üç yüz üç bin iki yüz yetmiş beş bandının önemli olduğunu düşünüyoruz. Bu bandın üzerinde kalındıkça altındaki geri çekilmeler tabii ki önemli bir bozulmaya kısa vadede en azından yol açmayacaktır. Ama bu yirmi beş dolarlık bandın kırılması durumunda altın üzerindeki baskının en azından kısa vadede daha da belirgin boyutlara ulaşma ihtimali söz konusu olabilir. Dolayısıyla bu bandı yakından izlemek gerekir. Ama dediğim gibi yukarıda da altının şu anda en azından şu anki haber akışı göz önünde bulundurulduğunda çok ciddi bir hareket alanı önceki haftalara kıyasla yok gibi görünüyor. Yurt dışı piyasalara baktığımızda özellikle Amerika özelinde gitmek gerekirse S and P beş yüz endeksinde tamamen e, haber akışı piyasalara yön veriyor gibi görünüyor. Özellikle gümrük vergilerine dair haber akışının burada belirleyici rol oynadığını görüyoruz. Ama tabii ki belirsizliklerin ön planda olması, e, uzlaşma e, henüz e, sağlanamamış olması, görüşmelerden henüz bir uzlaşmanın çıkmamış olması piyasalardaki tedirginliği de bekleyişi de arttırıyor. Bu çerçevede son dönemde belki dip seviyelerden S and P beş yüz endeksinde yukarı yönlü bir tepki gördük ama bunun kalıcı bir trende dönüşmesi, aynı ölçekte bir eğimle yukarı yönlü devam etmesi bugünkü şartlar altında çok kolay görünmüyor. Dolayısıyla bu da aslında S and P beş yüz endeksinde daha çok bir bant hareketi sergilenebileceğine işaret ediyor. Burada gelecek haftaki F E D toplantısına da belki bir parantez açmak gerekebilir. F E D'in gelecek haftaki toplantısında vereceği mesajlar oldukça önemli. Dolayısıyla en azından o toplantıya kadar S and P beş yüz endeksinde çok belirgin bir hareketlilik göremeyebiliriz. Makroekonomik veri açısından ise oldukça yoğun bir haftada olduğumuzu söyleyebiliriz. Bugün yurt içinde dış ticaret dengesi rakamları açıklandı ama önemli bir etkisini görmedik. Çünkü zaten ayın başında Ticaret Bakanlığı bu verilerin öncü göstergelerini, öncü rakamlarını açıklıyor. Piyasa beklentisi de zaten genel hatlarıyla bu rakama oldukça yakın seyrediyor. Bu nedenle önemli bir etki yaşanmadığını gördük. Yurt dışında ise bugünden başlayarak özellikle Amerika'da belirgin bir veri yoğunluğu söz konusu.
Bugün Amerika'da P C E endeksi yakından takip edilecek. P C E endeksi Fed'in de yakından izlediği göstergelerin başında geliyor. Tabii yıllık bazda bakıldığında aslında P C E endeksinde bir geri çekilme, sınırlı bir geri çekilme öngörülüyor. Fakat şuna dikkat etmek gerekir. Bu veri Mart ayı verisi, yani gümrük vergilerinin etkisini aslında tam olarak yansıtmayan bir veri. Nisan ayı rakamlarından başlayarak enflasyon tarafında gümrük vergisi etkilerinin daha net bir şekilde ortaya çıkması bekleniyor. Dolayısıyla gelecek aydan itibaren, gelecek açıklanacak rakamdan itibaren enflasyona hassasiyetin biraz daha artış gösterdiğini görme ihtimalimiz söz konusu olabilir. Orada beklentilerin de aslında yılın geri kalanı için çok parlak olmadığını söyleyebiliriz ki enflasyonda gerek TÜFE'de gerekse çekirdek P C E endeksine baktığımızda yılın sonunda yüzde üç buçuk dört bandında rakamlardan bahsediliyor. Bu da tabii ki Fed açısından da oldukça zorlu bir tabloya işaret ediyor. Ee, diğer taraftan bugün açıklanacak bir diğer önemli veri de büyüme rakamı. Amerika'da büyüme geçen çeyrekte yüzde iki nokta dört oranında e, gerçekleşmişti. Fakat ilk çeyrek itibarıyla çok ciddi bir e, durgunluk bekleniyor e, A B D ekonomisinde. yüzde sıfır nokta üçlük bir büyüme beklentisi vardı belki bundan birkaç gün öncesine kadar ama e, bugün itibariyle baktığımızda bunun da yüzde sıfır nokta iki oranında daralmaya geri çekildiğini görüyoruz. Yani ilk çeyrekte A B D ekonomisinin daralması bekleniyor. Tabii beklentiler arasında çok ciddi farklılıklar da söz konusu. Özellikle Atlanta Fed'in büyüme modeline baktığımızda burada da yıllıklandırılmış bazda yüzde iki nokta yedi oranında daralma beklentisi olduğunu görüyoruz. Yılın geriye kalanı için de aslında çok parlak bir tablo söz konusu değil. Ee, yılın geri kalanında iki bin yirmi beş sonuna baktığımızda büyümenin yüzde birin altında kalacağı tahmin ediliyor. Bu iki veriyi, büyüme rakamını ve enflasyonu bir arada değerlendirdiğimizde aslında e, Merkez Bankası'nın, Fed'in işinin giderek zorlaştığını söyleyebiliriz. Çünkü bir yandan Merkez Bankası enflasyonu kontrol altına almaya çalışıyor. yüzde ikilik hedefine doğru yaklaştırmaya çalışıyor. Ama az önce de ifade ettiğim gibi enflasyon tarafında yıl sonuna dair beklentiler çok parlak bir zeminde ilerlemiyor. Diğer taraftan büyümeye baktığımızda ise büyüme tarafında ilk çeyrek zayıf ve yılın devamında da anlamlı bir büyüme beklenmiyor. Dolayısıyla büyüme ve enflasyon arasında sıkışan bir Merkez Bankası söz konusu. Stagflasyon endişeleri zaten bundan kaynaklanıyor. Merkez Bankası'na dair beklentilere baktığımızda ise Fed'in bu yılın sonuna kadar yüz baz puan civarında bir faiz indirimine gitmesi bekleniyor. Ama enflasyonun görünümü bu kadar bozukken, enflasyona dair beklentiler giderek bozuluyorken Fed'in bu faiz indirimlerini ne ölçüde gerçekleştirebileceği de önemli bir soru işareti olarak kalmaya devam ediyor. Haftanın geri kalanına baktığımızda tabii yarın bir Mayıs nedeniyle yurt içinde işlemler olmayacak ama Amerika'da bir kez daha tabii ki veri akışı, I S M verileri özellikle Yakından takip edilecektir. O verilerin ortaya koyacağı tablo ekonomik aktivitenin son durumuna dair bir sinyal niteliği taşıdığı için piyasalardaki hareketliliği arttırabilir ama esas önemli veri bu hafta için Cuma günü açıklanacak olan Nisan ayı istihdam rakamları. Geçen ay Amerika'da iki yüz yirmi sekiz bin kişilik bir istihdam artışı, tarım dışı istihdam artışı görmüştük. Bu kez keskin şekilde bir yavaşlama bekleniyor. yüz otuz beş bin kişilik bir artış bekleniyor bugün itibariyle baktığımızda. Tabii bunda çok büyük ölçüde gümrük vergilerinin etkisi söz konusu, işe alımların yavaşlaması söz konusu. Bundan sonraki aylarda da bunun aynı ölçekte etkisini göstereceği tahmin ediliyor. Yani istihdamda da aslında çok parlak, çok güçlü bir eğilim olmayacağı öngörülüyor. Diğer taraftan işsizlik oranına baktığımızda ise işsizlik oranında çok ciddi bir bozulma en azından bugün itibariyle öngörülmüyor. Bu haftaki rakamlara baktığımızda geçen ay yüzde dört nokta iki oranında işsizlik oranı söz konusuydu ki Cuma günü açıklanacak rakamların da bu rakamdan anlamlı şekilde sapma göstermesi beklenmiyor. Ama dediğim gibi yılın geri kalanında istihdam tarafında çok parlak bir tablo öngörülmediği için işsizlik oranının da yukarı yönlü hareket etme ihtimalini tabii ki göz önünde bulundurmak gerekiyor. Hafta ortası itibariyle piyasaların genel görünümünü değerlendirdik. Gelecek haftaki videoda görüşmek üzere.
Piapiri, piyasanın piri.